Biz ne istediğimizi nereden bildik hocam? Bizim bir şeyimiz vardı orada. İsteklerimiz vardı.
Ayan-ı sabitenin tespitinde mi?
He. Evet, a- aynen, aynen hocam.
Evet.
Ya ne istediğimizi nereden bildik şimdi?
Bunu bir iki ay önceki sohbette ifade etmişti İbn Arabi Hazretleri.
Evet.
Biz istediğimiz şeyi, istediğimiz şeyin açılımını bilerek istemedik. İstediğimiz şeyi adeta şöyle bir şey, bize hediye paketleri gösterildi. Şu hediye paketlerinden ben kırmızıyı alacağım, maviyi alacağım, siyahı alacağım gibi seçimde bulundu insan. Paketin içinde ne olduğunu görmedin. Yani teşbih yapıyorum burada.
Evet.
Zevk etmedik. Şimdi orada diyoruz ya, katil katil olmayı istedi. Allah da verdi. Katil katil olmanın ne demek olduğunu zevk etmeden istedi.
Zevk etmedim.
Tabii her şeyi yani. Sadece katillik meselesinde değil.
Evet.
Her neyi istediysek ayan-ı sabitlerimiz tespit edilirken, her neyi istediysek zevk etmeden istediğimiz için o şeyin hakikatine vakıf değildik. Ama istedik. Bu isteyişimiz de bizim içinde bulunduğumuz durum bunu gerektirdi yani. Zaten onu istemek durumundaydık. İstememezlik yapamazdık.
Onu istemek için de libas giydirdiler değil mi?
Tabii telbis. Yani orada hak, yani diyoruz ya zaten tevhid. Yani oradan hak ne istiyorsun ey kulum diye sordu. Buradan geçti hak olarak telbis. Elbiseyi giyindi. Ben şunu istiyorum. Bunu, elbiseyi giyindiği zaman işte biz olduk yani. Ahmet, Mehmet.
İs-, isteme gayreti meydana çıktı.
Evet, o zaman da istedi. İsterken de bulunduğu hal, konum neyi istemesini gerektiriyorsa onu istedi kişi. Yani şunu isterken şunu da isteme ihtimali yoktu. Ya da şöyle söyleyelim. O şeyleri, o hediye paketlerini kişilere hangi paketleri verilecekse, bu, teş, bu teşbih bak yani teşbih yapıyorum, iyi anlayalım. Mesela odaya koydu bizi. İsteme odasına. A kişisini getirdi, bir numaralı odaya koydu. Hediye paketleri içeride. Ne istiyorsun dedi. Giren kişi şunu alacağım, şunu alacağım, şunu alacağım, paketleri aldı.
Odada onlar vardı.
Zaten odada onlar vardı. B kişisini ikinci odaya koydu. Oradaki paketler farklı. Ona da sordu. Sen ne istiyorsun? O da şunu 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 alacağım dedi. Zaten odada o vardı. Yani e, odada hepsi olup da ben sadece içinden bunu istiyorum gibi de algılamak da yanlış olabilir. Çünkü olanı gördüğünü istedi. Ya da odada hepsi olsa bile gözü istemek durumunda olduğunu gördü. Öyle de diyebiliriz.
Diğerleri zaten görmedi.
Görmedi diğerlerini.
Perdeliydi.
Perdeliydi. O bakış açısıyla da bakılabilir.
Şey, şeytanın Adem Aleyhisselam'ın alnındaki nuru görmemesi
Görmemesi gibi. Tabii. Halbuki orada o da olabilir. Odada her şey olabilir ama o görmedi. Perdeliydi. Bu ister öyle kabul et, ister odaya onlar konmamıştı. Bunlar konmuştu. Dolayısıyla bunları istedi diye kabul et. Fark etmez. Sonuca bakalım.
Hocam mesele biraz anlayabilmek için de o Şeyde, mertebede iyi kötü ayrımı yoktu.
Yok.
İstediğini aldı.
Onların hiçbiri zevk edilmedi.
Ve bilmiyordu yani.
Orada iyi kötü ayrımı yok.
Bu iyidir, bu kötüdür, bu şudur.
Yani hangisi iyi, hangisi kötü bir niteleme yok.
Niteleme olmadığı için önüne geleni aldı.
Aldı. Yani bana verilmiş hediye paketleri dedi, aldı.
Yani
Bu paket kötü, bu paket iyi diye bir ayrım yok.
şeyinden, kutundan ne çıkarsa artık <laughs> yani.
<laughs>
Hani geldi burada zevk etti yani.
Tabii. Burası da önemli. Tabii çünkü zevk ediş dünya hayatında.
Orada Eyvallah.
Evet.
Tabii.
Yani
Çünkü işte yine bir hakikate kapı açılıyor buradan. İyi kötü ayrımı arş boyutunda değil, kürsü boyutunda ortaya çıkıyor.
Burada. Ayan-ı sabite de arş boyutunda.
Ayan-ı sabitede bu ayrım yoktu.
yokluk alemiydi daha orası.
Tabii varlık alemine geçilmeden manalar alemi çünkü burası.
Evet.
Mana var. Dolayısıyla şeriat daha gelmedi ki iyi kötü diye
Evet.
İyi kötü olsun.
nitelesin.
Hiçbir şey yok.
He, şeriat, şeriat dünya hayatında geldi yani. Varlık aleminde geldi. Dolayısıyla orada şeriat olmadığı için, iyi kötü nitelemesi olmadığı için isteyen istemekte haklı, bir problem yok. Yani orada istediğin bunu nasıl istersin diye kınanacak bir durum söz konusu değil. Çünkü şeriat yok. İyi kötü diye ayrım yok yani.
İyi veya kötü şeyi yok. Eyvallah.
Olması gereken işte Allah'ın meşiyeti, dilemesi, muradı.
O zaman o zaman kişi niye bunu istedi sorusu kalkıyor ortadan.
He, o zaman tabii ki ben işte ben kötü şeyleri nasıl istemişim ya? Bana söylenseydi ben kötüleri istemezdim. Ya orada kötü diye ayrım yok zaten. Kötü nitelemesi yok ki. Bu dünya hayatında kötü diye niteleniyor onlar.
Kul kul o zaman ben odada ne varsa onu aldım deyip de bir şey verebilir mi?
Bu hakikate vakıf, işte ayan-ı sabitesini anlayan, hakikatini anlayan kişi bu bize ne getirir, ne kazandırır?
İddia edebilir mi? <laughs>
E, rahatlık getirir. Yani ayan-ı sabiteni gördüysen, orada ne istediğini ve burada da bunun açığa çıktığını da izliyorsan, bunun başka bir tür ihtimalinin olmadığını bilmekten dolayı rahatlarsın.
Evet.
Ha, bu, bu rahatlıkla birlikte istemiş olduğun şeyler, emre muhalif şeylerin çoğunluğu olduğunu da gördüğünde üzülürsün ama bu vahtüh kendini yırtmak olmaz. Bilirsin ki bir şey değişmeyecek yani. Yani bunları belki burada Fütuhat'ta şu konuda geçiyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetini açıklarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ya, bu ayet ve bunun kardeşleri beni kocalttı, ihtiyarlattı. Yani ehlullah diyor burada şöyle bakar. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinde Allahu Teala şeriatı vurguluyor. Yani sana neyi emrettiysem şeriatta ona göre dosdoğru ol. Ehlullah diyor bakar kendi hakikatine, ayan sabitesine, bazı hususlarda şeriatın dışında bir e, ayan sabite olduğunu görür. Bunun üzüntüsünü yaşar ama bunun değişmesinin asla mümkün olmadığını bilmenin de rahatlığına erer. O zaman da sadece bir buruklaşır. Yani benim oradaki ayan sabitemdeki talebim şurada dünya hayatındaki emro, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinde olduğu gibi emrettikleriyle mutabık olsaydı çok da güzel olurdu der. Ama öyle olmayacak, olmamışsa bunu da bilir ve kabullenir. Niye böyle oldu? Olmaması gerekirdi demez. Ben bunu istemiyorum. Olmaması lazımdı demez. Veya Emrine muhalif hallerini gördüğü zaman bu vahlarla, tühlerle yanmaz. Takdir ilahi böyle takdir etmişler.
Cilve-i Rabbani.
Hocam bu e, derecelenmenin bir sebebi oluyor değil mi? Derecelenme nasıl olacak?
Tabi, tabi.
Bu ufak tefek farklardan dereceler olacak.
Aynen böyle. Bu derecelenme. Aynen öyle. Bu bir derecelenme olacak. İşte bu hakikati gören huzuru bulur ve huzur içerisinde olur. Bu hakikati idrak edemeyen ben niye böyleyim? Vah tühle ömrünü geçirir.
Bu hakikati gören peki hocam e, ölüm konusunda da bir üzüntü, e, korku yaşamaz o zaman değil mi?
Hiçbir, hiçbir, hiçbir şey yaşamaz.
Öleceğine dair.
Eğer bu hakikati hakkıyla idrak ettiyse işte ee, Fatıma Şazeli'nin ifade ettiği sözde olduğu gibi cehennemde bazı arifler de vardır. İşte bu hakikatten doğru, ayağın sabitesindeki hakikatten dolayı cehenneme girer ama ariftir. Bilgiyle girer yani. Ha, onun oradaki cehennemdeki muamelesi nedir? Allah bilir. Orada dizginleri çekelim.